Merhabalar efendim. Marmara Park bugün nerede? Marmara Park bugün Sultanahmet'te. Yani İstanbul turizminin tam da kalbinin attığı yerde. Bugün size Sultanahmet'in tüm bilinmeyenlerini anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Sultanahmet Meydanı'nı hemen arkada bıraktığınızda meydandan bir aşağıda Arasta Bazar yer alıyor ki içinde Mozaik Müzesi de var. Size hep anlatmışımdır her bölümde. Eskiden biliyorsunuz antik çağlarda agoralar vardı. Neydi agoralar? Çarşı yerleri, pazar yerleri. Şimdi Osmanlı'da da bunu Arasta Bazar olarak görüyoruz. Aslında Doğu Roma'dan da gelen bir alışkanlık ama buranın Arasta Bazarı, yani Sultanahmet'in Arasta Bazarı bir harika. Niçin? Hem bizim yerleşik kültürümüzün, domestik kültürümüzün tüm izlerini taşıyor, hem de o kültürün bir arada toplandığı bir açık hava müzesi gibi. İnsanlarla bir de sürdürülebilir hayat vaat ediyor size. Dolayısıyla gelin birlikte gezelim, eğleneceksiniz. Arasta Pazar'ın bir önemli özelliği var. Yani hediyelik eşya deniyorsa hediyelik eşyanın sanıyorum menbaı. Yani her çeşit hediyelik eşya var. Zaman içerisinde değişmiş. Tabii benim gençliğim döneminde, buralarda çalıştığım dönemde bu kadar çok şey yoktu. Şimdi hani seramikten antikaya kadar daha çok ağırlıklı olarak efendim söyleyeyim bizim topraklarımıza ait baharattan ya da ait olmayan baharattan tablolara kadar her şey var. İnsanlar, ama insanlar renkli, insanlar kartpostal gibiler. Sadece Türk değil, turistlerin çok dikkatini çekiyor. Aynı zamanda Türklerin de küçük ve önemli parçalar, objeler bulabilmek için sıklıkla geldiği bir yer. Dolayısıyla hiçbir zaman için popülaritesini kaybeden bir yer değil. Yani şey ne kadar kaos içindeyse Sultanahmet, burası biraz daha ferah, daha böyle vizyon sahibi gezicilerin yeri diyebiliriz. Şimdi tabii her yerin gediklileri var, eskileri var. En çok onlar biliyor biliyorsunuz, hani çok gezen mi bilir, çok yaşayan mı bilir? Çok yaşayanlar bilir. Herhalde Yaşar abi gibi. Yaşar abi, seni bir tanıtalım herkese.
Ben ismim Yaşar Alkış.
Maşallah.
Burada esnafım.
Hı hı.
86 senesinden beri.
86 yılından beri, bu demektir 40 yıl.
Halıcıyım, halıcıyım.
40 yıl. Evet.
Evet, karşılaştık.
Peki o günden bugüne ne de esnaf değişti mi, ne bileyim şeyler değişti mi, müşteri profili değişti mi abi?
Tabii.
En iyi sen bilirsin.
Müşteri burayı tanımıyordu kimse. Yavaş yavaş tanıdılar.
Hı hı.
Tanıdılar burayı. Kitaplara girdi.
Hah, önemli olan o. Artık tarihi oldu.
Kitaplara girdi. İnsanlar geliyor yani buraya. Buraya Kapalı Çarşı'ya gidiyor. Orayı beğenmiyor. Buraya geliyor.
Şu sıralarda sanıyorum en son baharatçılar popüler değil mi?
Şimdi işte burası eskiden halı, hep halıydı.
Full halıydı, evet, hatırlıyorum ben de gençtim biraz.
Tüm halıcılar çarşısı diyorlardı.
Hı hı.
Halıya talep azaldı. İnsanlar arayışta.
Evet, Sultanahmet'in hemen bir alt sokağındayız. Tunuslu Hayrettin Paşa'nın konağı da hemen burada. Aslında konak mı saray mı orasını bilemiyoruz tabii. Yani saray demek daha doğru çünkü öyle bir denize vakıf ki. Bir dönem hemen yan tarafı da misafirhane olarak kullanılmış. Şu gördüğünüz uzun yolun sonunda da eski Sultanahmet Cezaevi var. Evet, Sultanahmet'in arka sokaklarında gezimiz devam ediyor ama şu önemli, Sultanahmet'in çok girilemeyen bir yerindeyiz. Efendim, Sultanahmet Four Seasons Otel'in çatısındayız. Aslında şimdiki ismiyle bir turizm teşekkülü olsa da temsil ettiği şey çok enteresan. Temsil ettiği şey bir tatil ya da bir efendime söyleyeyim bir rahatlama mekanı değil, bir tecrit yeri, bir zindan. Sultanahmet Cezaevi. Evet, Sultanahmet Cezaevi 1985'e kadar aralıksız ve aktif olarak kullanılmış. Özellikle 80 sonrası siyasi mahkumlar çok iyi biliyorlar ama 80 öncesinde de yine ağırlıklı olarak İstanbul'un siyasi mahkumlarının ya da tırnak içerisinde çeşitli derecelerde adi suçlardan siyasi suçlara kadar çeşitli suçlar işlemiş ya da bir şekilde hapsolmuş, hapis cezası çıkmış mahkumların birleştiği yer. Kimler mi? Yani ne diyeyim, Nazım Hikmet'le başlayıp Can Yücel'le bitirebilirim. Şimdi ise ömür uzatan bir yerdeyiz. Hemen arkamızda İstanbul olağanüstü güzelliğiyle yayılırken bir şekilde biz de otelin avlusuna bakıyoruz. Otelin odalarının her birinin bir özelliği var. Mesela az önce bir suite gördüm. O suite cezaevi müdürünün suite'iymiş. Suite derken odasıymış efendim. Şimdi suite'e çevrilmiş. Dolayısıyla hani hem turizmi hem tatili hem de tarihi iç içe yaşamak istiyorsanız kendinize bir vakit ayırın. Otelin en üst katında bulunan bu yere, bu kafeye gelip bir çay içip uzun uzadıya Sultanahmet sen neler yaşadın diye sorabilirsiniz. Sultanahmet yaşayan bir yer. Biz size bugününü gösteriyoruz ama geriye doğru gittiğinizde hakikaten içinde barındırdığı anılar, hatıralar ve tarih İnanılmaz genişlikte, inanılmaz hacimde. Ben şimdilerde restorasyonda olan Ayasofya Camii'nin önünden bildiriyorum size. Ayasofya Camii yaklaşık 50 yıllık sürece yeni bir restorasyon şeyine girdi, sürecine girdi. O süreç devam ederken caminin eskiden müze olduğu haldeki ibadet bölümü de ibadet almaya devam ediyor. Ama önemli olan ayrıntılar var. Gelelim gıybet bölümüne. Biliyor musunuz, Ayasofya'nın hemen altında bizzat meslektaşlarım tarafından ortaya çıkartılmış ve rivayet odur ki hem İstanbul'un yedi tepesine hem de bir şekilde buradan Marmara'ya doğru uzanan dehlizler var. Ve o dehlizler sular altında da olsa o su altı çekimlerini bir gün bir belgesel olarak izlemiştim ve çok etkilendim. Ama Ayasofya sadece bununla mı sınırlı? Hayır, birçok sır var içerisinde Ayasofya'nın. Düşünsenize, bütün dünyanın merkezi olduğuna inanılıyor. Dolayısıyla tüm dinler içinde bambaşka bir yeri var. Tıpkı İstanbul gibi. Hani tüm coğrafyalar içinde İstanbul'un yerinin eşsiz olması gibi. Çok fazla uzatmayayım. Gelmek istediğim nokta şu. O restorasyon sürerken hala devam eden, bakın Sultanahmet kazıları. Sultanahmet kazıları hala devam ediyor. Bu da bize İstanbul'un sürdürülebilir yaşamının hiç bitmeyeceğinin ipucu gibi geliyor. Ya İstanbul ölmesin zaten. İnsanlar gelip giderler, kentler kalırlar ve kentler o insanların tarihini en iyi anlatan anlatıcılardır. Evet, şimdi Büyük Saray Mozaikleri Müzesi'ndeyiz. Bu da Arasta Pazarı'nın çıkışından hemen bir kapıda çıkışının hemen arkasında yer alıyor. Şimdilerde şu anda gördüğümüz üzere bir şey geçiriyor, restorasyon geçiriyor. Bakın burada önemli bir ayrıntıyı vermek zorundayım. Sultanahmet'te herhangi bir program ya da bir sunum ya da bir anlatı çekmek istiyorsanız çok çeşitli devlet kurumlarından izin almanız gerekiyor. Bunun içinde belediye, kaymakamlık, valilik vesaire var. Dolayısıyla hakikaten Sultanahmet belki bir anlatıcı için en zor anlatılacak bölümlerden bir tanesi. Biz yine de yapabildiğimiz kadarını yapıyoruz. Hem arka sokaklarını biraz arkadan dolaşarak anlatıyoruz, hem de size bilgi veriyoruz. Şimdi o bilgiye gelmişken kısaca bir Sultanahmet'in tarihinden bahsedelim. Aslında Konstantinopol olarak biliniyor biliyorsunuz İstanbul ve bir başkent. Üstelik Doğu Roma'nın başkenti. Nedir? Hristiyanlığın bir döneminde Doğu Roma'da Hristiyanlığı kabul edince bir şekilde burada da bir başkent oluşuyor. Uzun etmeyelim. Sonuç itibariyle başkentin, yani İstanbul'un o dönemki ismiyle Konstantinopol'ün ana arteri ve kalbi Sultanahmet Meydanı'ydı. Hipodrom. Hipodrom Meydanı olarak bilinirdi. Sonradan değişik isimler aldı. İşte At Meydanı vesaire falan filan. Sarayın gündelik hayatının dışında tüm sosyal etkinlikler, çarşı pazar etkinlikleri, ibadet etkinlikleri, yani teokratik etkinlikler dahil her şey halkı ve ne diyelim seçkinleri ilgilendiren ve din insanlarını buluşturan yer Burada şu anda Sultanahmet Meydanı olarak bilinen Hipodrom Meydanı'nda. Bunun içinde Ayasofya Müzesi var. Bunun içinde Sultanahmet Camii var. İşte Alman Çeşmesi var. Aklınıza gelebilecek birçok ikonik şey var. Ne diyelim, yapı var. Ama sonuç itibariyle her biri aşağı doğru inince nereye varıyor? En eski İstanbul'a varıyor. Bizans onun bir parçası ama Bizans'tan öncesi de var. Çünkü İstanbul hakikaten kazdıkça yedi veren gibi bir şekilde hasat veren bir yer. Şöyle söyleyeyim, bir minik hatırlatma. İnsani tarihi, yani daha doğrusu ne diyelim, anladığımız medeni tarihi 40 bin yıla kadar iniyor. Aramızda kalsın. Evet, geldik Sultanahmet'in arka sokaklarının arka arka altlarına. Buradan Ahırkapı'ya doğru inmeye başladık. Olduğumuz yer biraz eski İstanbul'un mimarisi hakkında da bize bilgi veriyor. Nedir? Hani genelde 2 ya da 3 katlı köşkler ya da konaklar. Yani konağa çok fazla rastlamıyoruz ama zaten konaklar burada genellikle otel olmuş. Şu önemli. Sultanahmet'te eskiden bir şey, gece hayatı vardı ve hareketli bir gece hayatıydı. O gece hayatı yavaş yavaş yerini yeme içme hayatına bırakmış. Yani Sultanahmet'te eller havaya değil, daha çok hani karnımızı nasıl doyururuz arka sokaklarda ve iyi yemeğe nerede ulaşabiliriz kaygısı ağır basmalı diye düşünüyorum bugünlerde. 70'li 80'li yıllara geldiğimizde Sultanahmet'te dünyanın kapılarının açılmasıyla birlikte Sultanahmet'e de yoğun turist akını başlar. O turist akını bugün de devam ediyor. O dönemde pansiyon demiyorlar, hostel diyorlar. Hostel olarak bilinen Türk otelciliği de yavaş yavaş gelişir. Sultanahmet'in arka tarafında o kadar çok otel var ki herkesin istediği şekilde, istediği mimaride, kendi biraz cebine uygun, ekonomisine uygun oteller bunlar ve inanın ki çok hareketli. Yılın bu döneminde bile, döneminde bir önemi yok. Yani yılın 4 mevsiminde Sultanahmet'i bu kadar kalabalık görebiliyorsunuz. Ahırkapı'yı iyi bilenler, daha doğrusu eski İstanbullular Erol Taş kahvesinde çok iyi bilirler. Rahmetli Erol Taş, Türk sinemasının en önemli figürlerinden bir tanesiydi. Hayatı boyunca kötü adam figürünü canlandırdı ve hakkını vere vere o kahkahasını unutmak mümkün değil. Erol abi rahmetli o kadar iyi bir insandı ki burada şu anda arkamda eskiden bulunan kahvehanesine neredeyse bütün İstanbul akın akın gelirdi. Erol abi herkesle tek tek ilgilenirdi. Erol Taş'ı kaybetmekle birlikte hemen ardı sıra bir anı olarak kahvehanesi yaşıyordu. Fakat bugün geldiğimiz noktada Kahvehane arkada. Yani biz Erol abiyle birlikte kahvesinde sonsuzluğa uğurladık ve anılarımızdaki yerini aldı. Hayat bu. Zaman kimi alıp kimi nereye savuracağı belli olmayan acayip bir tünel. İstanbul'un kült mekanlarından bir tanesindeyiz. Yine Sultanahmet'in hemen aşağısında bulunuyor. Hamamizade İsmail Dede Efendi'nin evi burası. 1774 yılında, yani Dede Efendi doğmadan 4 yıl önce yapılmış. 1996'da da son restorasyonu görmüş. Hala bir müze olarak kullanılıyor. Buraya kadar tamam. Peki Dede Efendi kimdir? Türk sanat musikisiyle biraz hemhal olanlar Dede Efendi'nin özellikle bestelerine aşinadır ki 1798'e kadar aslında sarayda çalışan bir muhasebecidir. Ve o sene itibariyle bir tekkeye girip çile çekmeye karar vermiştir. Ve tekkede çiledeyken yazdığı bir şarkı vardır ki Zülfündedir benim bahtı siyahım. Bu şarkı patladıktan sonra hemen bir sene sonra 1799'da çileden çıkar, çilehaneden ayrılır ve sarayın müzisyeni olarak saraydaki yerini alır. Hatta zaman içerisinde saraydan da bir eş aldığı söylenir. Bunun yanı sıra Osmanlı'da batılılaşma hareketi başladıkça Dede Efendi gelenekselden uzaklaşıldığını düşünüp kendisini saraydan uzaklaştırır ve hac farizesini gerçekleştirmek üzere Mekke'ye gider. Mekke dönüşünde Hicaz'da koleradan hayatını kaybeder. Ama eserleri hala radyolarda bir şekilde kulağımıza nakşolmaktadır. Evet, şimdi İstanbul'un fetihten sonraki ilk camilerinden bir tanesindeyiz. Akbıyık Camii. Üzerinde 1453 yazsa da 1464 yılında Muhyiddin, yani bizzat padişahın, yani Fatih Sultan Mehmet'in danışmanlarından Akbıyık Muhyiddin Efendi'nin yaptığı biliniyor. Peki cami orijinal cami mi? Hayır, büyük yangınla birlikte camiden bugüne kalan bir iz yok. Ama şu içinde bulunduğumuz yer temsil ettiği ruh açısından bir hayli önemli. Aynı yine orijinal yerinde yeniden yapılandırılmış cami. Sultanahmet'in şaşırtan taraflarından bir tanesi de bu. Neye, ne zaman, nerede rastlayabileceğiniz pek bilinemiyor. Ama İstanbul'un en eski ibadethanelerinin birinin içindeyiz. İnsan bambaşka bir ruhla doluyor.
Akşam oluyor, yavaş yavaş hüzün batıyor. İstanbul'un karadan denize ya da denizden karaya açılan 19 kapısının bir tanesinin önündeyiz. Ve finale yakın böyle bitirmek istiyorum. Çünkü hemen yanında Nimel Çeyiz kabirleri, Mutlu Asker kabirleri var ki onlar da başlı başına bir ziyaret alanı. Nerede? Can Kurtaran Öğretmen Evi'nin hemen bahçesinde. Şimdi kapıdan geçeceğiz ve birazdan bitireceğiz. Marmara Park bugün Sultanahmet'in ayrıntılarıyla sizi yüzleştirdi ve bir şekilde küçük küçük sürpriz ve efsanelerle biz de yüzleşmiş olduk. Evet, harika bir gezi olduğunu düşünüyorum. Ben bulunduğum yerden BN1 otobüsüne atlayıp Küçükçekmece'ye kadar gidiyorsunuz. Küçükçekmece'den metrobüse biniyorsunuz. Sağ tarafınızda Marmara Park AVM size hoş geldiniz diyor. Evet, biz şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bir dahaki bölümde acaba kafayı nereden çıkartacağız? Esen kalın.